Bu dersimizde karışım problemleri ile ilgili örneklerimize devam ediyoruz. Şeker oranı yüzde yirmi ve yüzde on olan iki şekerli su karışımı karıştırıldığında şeker oranı yüzde on sekiz olan kırk kilogramlık şekerli su elde ediliyor. Buna göre yirmi kilogramlık karışımdan kaç kilogram katılmıştır? Şimdi toplam elde edilen madde kırk kilogram olduğuna göre yüzde yirmilik kısmı x kilogramsa yüzde onu şeker olan kısmı kırk eksi x kilogramdır. O halde x kilogram ve bunun yüzde yirmisi şeker. Yani yirmi çarpı x bölü yüz diyoruz. Saf maddeyi alta yazdık, tüm maddeyi üste yazdık. Bakın dikkat edin. Artı ikinci maddemiz kırk eksi x kilogram. Bunun da yani kırk eksi x'in de yüzde onu şeker çarpı on bölü yüz diyoruz. Böylelikle saf madde ve tüm madde olarak maddelerimizi ayrıştırmış olduk. Elde edilen karışımın yüzde yirmi, elde edilen karışımın yüzde on sekizi şekermiş. Yani son karışım on sekiz bölü yüz yüzdesinde olacak diyoruz. Buradan işlemimize devam edecek olursak şu yüzler arkadaşlar burada sadeleşecektir. Ters çevirip çarptığınızda. O halde burası yirmi x artı dört yüz eksi on x bölü kırk eşittir on sekiz olacaktır. Yani on x artı dört yüz eşittir kırk ile on sekizi çarpacağız. dört kere sekiz, dört kere bir dört, yedi yüz yirmi olacaktır. Buradan on x'in değeri yedi yüz yirmiden dört yüz çıkartırsanız üç yüz yirmi kalacaktır. X'in değeri otuz iki olarak bulunacaktır diyoruz. Bir başka örneğimiz, alkol oranı yüzde otuz olan yirmi sekiz litre alkol su karışımına alkol oranı yüzde kırk olan karışımdan kaç litre katalım ki karışımın alkol oranı yüzde otuz üç olsun? Şimdi ilk maddemiz yirmi sekiz litreden oluşuyor ve bunun yüzde otuzu yani otuz çarpı yirmi sekiz bölü yüzü alkol. İkinci maddemizin miktarını bilmiyoruz. X kilogram katacağız. Kattığımız bu maddenin yüzde kırkı alkolmüş. Yani kırk çarpı x bölü yüz olacaktır. Son karışımın alkol oranı yüzde otuz üç olacak. otuz üç bölü yüz olsun diyoruz. Buradan yine bu yüzleri sadeleştirecek olursanız otuz çarpı yirmi sekiz artı kırk çarpı x eşittir otuz üç çarpı yirmi sekiz artı otuz üç çarpı x olacaktır. O halde otuz üç x'i buraya alıyorum. otuz çarpı yirmi sekizi buraya alıyorum. kırk x'ten otuz üç x çıkınca yedi x kalacaktır. Eşittir. otuz üç tane yirmi sekizden otuz tane yirmi sekiz çıkınca üç tane yirmi sekiz kalacaktır. Bakın dikkat edin. yedi ile yirmi sekiz sadeleştirirseniz dört olur. X'in değeri buradan on iki olarak bulunur.
Bir başka örneğimiz, şeker oranı yüzde kırk olan şerbetin bir bölü beşi dökülüp yerine dökülen miktar kadar şeker ilave edilirse şeker oranı yüzde kaç olur diyor. Mesela tüm maddemiz yüz litreden oluşsun. Bunun yüzde kırkı şe- şeker olduğuna göre buraya kırk yazıyoruz. bir bölü beşini döktüğünüzde buradan yirmi kilo, yirmi litre gidecektir. Bunun bir bölü beşi ise sekiz litredir. Yani bakın tüm maddenin de bir bölü beşi gidiyor. Saf maddenin de bir bölü beşi gidiyor. Çünkü bir bölü beşi dökülmüş oldu burada. Dökülen miktar kadar şeker ilave edecek olursak yirmi litre şeker ilave ediyoruz. Artı yirmi, artı yirmi. Son karışımın şeker yüzdesi C bölü yüz olur diyoruz. Buradan elli iki bölü yüz eşittir C bölü yüzden. Yüzler sadeleşir. Son karışımın şeker yüzdesi yüzde elli ikidir diyoruz. Bir başka örneğimiz arkadaşlar. A B C kablarında verilen miktar ve oranlarda tuzlu su bulunmaktadır. A'daki karışımın bir bölü ikisi. Önce A'daki karışımın bir bölü ikisini bir alalım. Yani yarısını alıyorsunuz. O zaman on gram alacaksınız. Bunun yüzde otuzu şeker. Yani üç şeker olacak. Tuz olacak pardon. Artı B'deki kar- karışımın bir bölü üçü. Toplam otuz gram olduğuna göre bir bölü üçü yine on gram olacak. on gramın da yüzde kırkı tuz olduğuna göre dört gelecek. Artı C'deki karışımın da bir bölü beşi elli gram olduğuna göre yine oradan da on gram gelecek. beşte biri on olacak. yüzde sekseni tuz yani sekiz olacak. Karıştırıldığında tuz oranı kaç olur diye soruyor. C bölü yüz diyoruz. Buradan sekiz, dört, on iki, on beş bölü otuz eşittir C bölü yüzden bire iki, elli, yani C eşittir elli olarak bulunur. yüzde elli olur tuz oranı diyoruz. Başka bir örneğimiz. Şekilde A musluğu bir saatte yüzde elli altılık on beş litre tuzlu su. B musluğu bir saatte yüzde yirmi sekizlik yirmi litre tuzlu su akıtmaktadır. İki musluk aynı anda açıldıktan altı saat sonra havuzda biriken karışımın tuz oranını soruyor bize. O halde A musluğu altı saatte kaç litre akıtacaktır? bir saatte on beş litre akıtıyorsa altı saatte doksan litre su gelecektir A musluğundan. B musluğuna bakalım. bir saatte yirmi litre akıtıyorsa altı saatte yüz yirmi litre tuzlu su da buradan gelecektir. doksan litre su geldi, tuzlu su geldi A'dan. Bunun yüzde elli altısı tuz. Yani doksan çarpı elli altı bölü yüz diyoruz. Artı. Şimdi gelelim B musluğuna. B musluğundan toplamda yüz yirmi litre tuzlu su aktı. Bunun da yüzde yirmi yedisi tuz. Yani yüz yirmi çarpı yüzde yirmi sekizi tuz. Son karışımın oranı C bölü yüz olur diyoruz. Yine bunları gönderelim. Buradan doksan iki yüz on çarpı C eşittir doksan çarpı elli altı artı yüz yirmi çarpı yirmi sekiz olacaktır. iki yüz on çarpı C eşittir. Burada yirmi sekiz parantezini alırsanız elli altıda iki kalır. iki kere doksanda yüz seksen olur. Artı burada yüz yirmi olacaktır zaten. Buradan iki yüz on çarpı C eşittir yirmi sekiz çarpı iki yüz üç yüz olacaktır. Birer sıfır sadeleştirdik. Sonra yediye böldüğünüzde burada üç, burada dört kalır. Sonra üçe böldüğünüzde burada on kalır. C eşittir dört çarpı ondan kırk olarak bulunur. Başka bir örneğimiz, tuz oranları yüzde on, yüzde altmış ve yüzde otuz olan iki, e, olacak şekilde tuzlu su akıtan üç musluk boş bir havuzu sırasıyla tek başlarına iki, üç ve altı saatte doldurmaktadır. üç musluk aynı anda açılıp havuz dolduğunda biriken karışımın tuz oranı yüzde kaç olur diyor. Birincisi iki saatte, ikincisi üç saatte, üçüncüsü altı saatte dolduruyor. Havuzun tamamı altı V su almış olsa, demek ki bu musluktan saatte V litre, bu musluktan iki V litre, bu musluktan da üç V litre su akacak demektir. O halde şöyle düşünebiliriz. Havuzun tamamı altı yüz litre su alsın. Demek ki yüz litresini bu dolduracak, iki yüz litresini bu dolduracak, üç yüz litresini de bu dolduracak. Toplam altı yüz litre olmuş olur. Şimdi buradan birincinin yüzde onu tuz, yani üç yüzün yüzde onu otuz olacaktır. Artı ikincinin yüzde altmışı tuz, iki yüz, yüz yirmi olacaktır yüzde altmışı iki yüzün. Artı üçüncünün de yüzde otuzu tuz, üçüncüden yüz litre tuzlu su geldi. yüzde otuzu otuz olacaktır. Eşittir C bölü yüz diyoruz. Buradan yüz elli, yüz seksen bölü altı yüz eşittir C bölü yüz olur. Sıfırlarımızı gönderdik. yüz sekseni altıya böldüğümüzde C eşittir otuz olarak bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimiz, bir kuru yemişçi kilosu dört lira olan leblebiden on kilogram, kilosu beş lira olan fıstıktan sekiz kilogram, kilosu on lira olan fındıktan iki kilogram karıştırarak elde ettiği kuru yemişin kilosunu en az kaç liradan satarsa zarar etmez diyoruz. Öncelikle dört lira olandan on kilogram, yani buradan kırk liralık bir leblebi var. Kilosu beş lira olandan sekiz, sekiz kere beş buradan da kırk lira geldi. Kilosu on lira olan fındıktan da iki kilogram. on çarpı ikiden yirmi lira da buradan geldi. Toplam kırk, seksen, yüz liralık bir karışımı var. Ve toplam karışımdaki kilogram miktarı ise on kilogram buradan, sekiz kilogram da buradan on sekiz oldu. iki kilogram da buradan yirmi kilogram oldu. O zaman yüzü yirmiye böldüğünüzde Kilosunu beş liradan satmalı ki yine zarar etmesin, maliyetini çıkartsın. Bir başka örneğimiz arkadaşlar. Yandaki grafik A ve B tuzlu su karışımının tuz miktarını göstermektedir. A'dan otuz kilogram, B'den yirmi kilogram alınarak elde edilen karışımın tuz oranı yüzde kaç olur diyor. Şimdi A'dan otuz kilogram alacaksınız. Bu otuz kilogramın ne kadarı tuz onu bulmaya çalışalım. A maddesinin on kilogramında iki kilogram tuz varsa otuzunda altı kilogram vardır. Artı B'den yirmi kilogram alacaksınız. yirmi kilogramda ne kadar tuz var onu bulalım. B'nin on kilogramında beş kilogram tuz varsa yirmi kilogramında on kilogram tuz vardır diyoruz. Orantıdan rahatlıkla bulunabilir. Karışımın oranı C bölü yüz olur diyoruz. on altı bölü elli eşittir C bölü yüzden iki olur. C buradan otuz iki olarak bulunur. Demek ki karışımın tuz oranı yüzde otuz iki olarak bulundu diyoruz. Bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.